For you.
Ama iki oynamayacağım, merak etme, sadece soruyorum.
The journey definite purpose provided by the transmission from the
Ben mi?
Sen.
government bunker in the Urals. For twenty years,
Oynamayacağım, merak etme, sadece soruyorum.
nor military high command had survived. Turns out there's
Düşün herhalde. Oğlum bu, bu kadar uzun düşünmedim.
were they while we were Metro.
Tövbe tövbe abim, ne dedim?
We'll have a lot of questions for them once we reach Yamantau. If we reach it. The ruins of our country are under enemy control, according to Miller. We have to fight through to our goal. A small against the occupation force.
Miller'a göre işgalciler.
What are the chances
Tabi savaşacağız. Birazdan görürsün. Ne zaman kolay oldu ki?
that they
Sen olmazsan canım.
Off yet, darling? Here, let's warm.
Bir yerlerin donup düşmedi mi? Sapık, pislik.
So, what do you think our chances of getting to Yamantau alive are? It's the only thing on my father's mind.
Yüzeyde maskesiz gezilebilen yerler diyecektim ki kadının sesi kayboldu.
Your life, you have just been running
Heh, geri geldi. Sessiz sinema oynadı bir an.
until I never believed you.
Aha, Türk bayrağı atmış Ahmet.
And now I'm looking at this
Türk'ün Abi kasada bu diye ses artmaya başladı. Merak etme, cidden zorlanıyor olsaydı oyundan atardı ya da kesik kesik giderdi. Anlarsın zaten. Ya da duman atardı. Kamp ateşi.
people. There are people there. Hit the brakes.
Aha, ateş ediyorlar lan. Dur, daha yeni geldik. Dınk. Nazar değdi. Yük tarafında dört tane mi? Haritamızı neyle açıyorduk lan? Ha, haritam yokmuş. Abi bilgisayarım beni şaşırttı mı? Niye ki? Gayet normal bir şey fanlarının çalışması. Burada mı kaldık? Süper.
Think we ran into someone's roadblock.
Paçavra yiyorlardı.
Farts.
Bu kadar yüksek ayarlarda altmış F P S nasıl, ben incelemeye baktım da normalde altmış F P S'ti. Ne yani altmış olmaması mı lazımdı? Lavinia Gonca. Selam abi. Aleykümselam, hoş geldin. Lavinia. Boş ver hepsi geçecek bir gün, nefret beni seçecek.
And find out what you can about that bridge. Taking a prisoner will be ideal.
Oğlum altmış F P S aldığına şükret. Allah Allah. Daha az almadığın için.
Back at no. Until we figure out our situation, you're not to take a step away from the Aurora. These two can handle themselves just fine.
Ben şu malzemeleri alayım. Bir radyo, biraz kalem, harita.
I see.
Abi benim o benim kendi telefonum yirmi beş ile doksan F P S alıyor. Oğlum hangi oyun olduğunu söylemedik ki. Habibe oyun biraz şeye benziyor. Ne? Portal iki, Half-Life iki bir gemi vardı, ona benziyor değil mi? Oğlum ona nasıl benzettim burayı? Tamam gemiyi hatırlıyorum da.
Ready anymore?
Grafik niye düşük kanka? Bilgisayarım erimesin diye. Aynı anda üç yere yayın yapıyorum da. Benim için normal. Boş ver. Ne taraftan iniyorduk? Ha, arka kapıdan iniyorduk, dur. Oyunu unuttum bir an. Ver bakayım çantamı.
It's a new model, a portable workshop, so to speak.
Kullanım kılavuzu içinde.
It doesn't come with
<laughs> Hangi çantanın kullanma kılavuzu var?
Keep an eye out for those.
Let's move out.
İçinden üretim malzemesi çıkmıyormuş. Abi erirse yumurta kızartırsın. Oğlum bilgisayar erirse erimiş bilgisayar yeriz.
Roadblock.
Taba basılı tut. Silah seçmek için bir iki arasında geçiş yap.
Any men at all. Just old men.
Bir yüksek yapsana, merak ettim farkı. O zaman grafiklerin düşük olduğunu nereden biliyorsun farkı anlayamadıysan? Bir daha espri yapma.
Even those who speak our language might be enemies.
İnançlarından dolayı düşmanımız olabilir. Korktuklarından dolayı gerçekten ilk gittiğimiz yerde de öyle oluyor.
Scare.
Haritam nerede?
Maybe they served the enemy.
Tamam, buradayız.
Or something.
Bütün haritayı tavaf edebilirim bu arada.
Going down.
Geronimo ya da V U diye mi bağırsaydım? Önceden oynamıştım.
O zaman yüksek grafikte nasıl gözüküyor biliyorsun. O yüzden yüksek grafik yapmaya gerek yok. Ben bilgisayarımı sağlam seviyorum diyecektim ki dondu. Buz vardı orada. Kar falan vardı. Orada hatta ha o mantıkla söylüyorsun. O mantıkla evet. S S D zorlanıyor diye düşünüyorum ama hangisinde olduğuna bakmam lazım. Boş boş gezme mi? Ayıp oluyor. Şey neredeydi bu arada? Ha, bu taraftaymış. Abi bu sesi bir <laughs> oldu. Normal değil mi? Beni sevdiği için. Tabii oğlum, en sevdiğin oyunu yükledin, o da heyecanlı. Ee, Melih onu onun için söylemedi. Tamam oğlum diyorum bana. <laughs> Ee, bakayım isim neymiş? User'miş. User bence biraz sakin olmalısın. İyi eğlenceler. Diğerleriyle tartışmaya sebebiyet vermeyin.
Ah, a boat. You won't have to go swimming after all. The locals probably get in on
Yalnız buradan zaten nasıl yüzeceksin? Yüzmeye gerek kalmadı, tekne var diyor da. Aha, silah buldum. Parçalayayım bari. Bir dakika bakayım senin dediğin gibi miymiş? E'ye basılı tutacağım. Dur, yanlış silahla E'ye basılı tuttum. Parçalamaya gerek var mı lan gerçekten yerdeki silah elimize şey gelsin diye. Modifikasyon buldum, kullanmak için çantana bak diyor. Herhalde bir kere susturuculu silah parçalayınca geliyor diye biliyorum yani. Ne yazmış Ahmet? Selamünaleyküm, video çekiyorum şu an. Selam de. Ekran kaydı alıyorum çünkü harfler su vardı çünkü. Tamam, onu da anladım. Hatta bilmem ne laboratuvarı şeyde vardı logosu. Tamam. Half-Life'dekine benzesin senin için. Seni mi kıracağım?
Okay, Artyom, I'll climb up there while you take the boat to the church. I'll call you when I'm settled.
<laughs> Melih demiş ki ben Wii U diyerek ayırım. Daha doğrusu Wii.
Hani evlenince her şeyi beraber yapıyorduk. Karımız bizi tek başımıza gönderiyor şeye. Kiliseye.
Bence Artyom'a karıcılık yakışmıyor ya. Bu adam tek tabanca olmalı.
Zaten öyle.
Yok, karımız var ya.
Varlığı yokluğu bir ama.
Onu...
Ara sıra bazı absürt sahneler dışında yok yani.
Yok işte onun için geliyoruz ya işte bu ya, yani biliyorsun.
There's a woman on that bell tower waving a rag or something. Please investigate.
Buza vurma mı? Neyi buza vurmayayım?
Not seem to be armed. We'd better try the open approach. Let's not fire first, okay?
Silahla gitme. Oğlum bu kargalar zamanında gözümüze oymuyor muydu? Bu oyunda değil miydi yoksa? Barış seninle olsun yolcu. İçeri girerken seviyorlar. Elinde kız çocuğu var, kaçmaya çalışıyor.
Ben burada şeyleri öldürdüydüm. Sen öldürmeden gitmeye çalış.